Bugün iki Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü ve Güney Afrika'da Scottsville'deyiz. Scottsville'de normalde dokuz koşulu program var. Ee, ama tabii ki ilk yedi koşu bakıyorum. İlk yedi koşu, evet, on iki elli beş. Orada on bir elli beş oluyor zannedersem. Evet. Birinci koşu e, yedili Pres'in ilk ayağı Maiden. Dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. on üç tane safkan var. sekiz numaralı Bell of Angelus Matsunyane. üç numaralı Treasure Island Thomas Gatton. on numaralı Magical Sky Gutluva ve on iki numaralı Savaras Princess Sean Weil. sekiz, üç, on, on iki. dört tane at yazmamız lazım. Yedili presi biraz böyle e, cazip gibi duruyor. İkinci koşu on üç otuzda şartlı dişi dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi e, bir numaralı Safkan normal şartlar altında Alternatif Banko Gavin Lerena ile. Küçük kuponlarda bir numaralı Safkan'ı Alternatif Banko olarak yazabilirsiniz. altı ve yedi numaraları baz aldığımız zaman da bu safkanların da geliri var. Yani Ginger Delight, Gutluva ve Ice Sensation Winiker'e bunun da geliri var. Bu da arka arka kazanacağına inanıyorsanız üç numara da var ama biz onu şu anda yazmıyoruz. Yani arkada kaldı o bayağı. Bir alternatif banko altı ve yedi diyoruz. Ekürler ve altı numara yani kısaca. Ee, bu bir numaranın ciddi rakibi. Bir numaranın zaten baktığımız zaman orijin itibariyle de e, Amerikan hattı var. Amerikan hattı devam etmiş. Yani Fireaway burada babası e, güçlü bir orijin. Üçüncü koşu on dört sıfır beşte Maiden dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Safkan Real War Craig Zeki ile. Yani banko olur mu arkadaşlar? Zorlanırız yani bunu banko yapmakta. Çünkü gerçekten çok güzel bir üç numara var. Good Living. Muziyenili. Muziyeni'de de biraz kıpırdama oldu. Tutmaya, kazanmaya başladı. dokuz numaralı The Golden Goal, e, Daniels ve bomboş koşacak. Pardon, özür dilerim. elli kilo zannettim. altmış kilo. Ya zaten bin iki yüz metre. on numaralı Emoyeni e, burada Winiker'le. Burada bir gol yiyeceğimiz yer neresi biliyor musunuz? Bu e, altı numaralı Touch of Heaven var. Touch of Heaven var. Cen-, cennetin dokunuşu, cennet dokunuşu gibi bir anlamı var onun. Bir bakın yani ona ne, ne olur. Evet, bir numaranın yanında mutlaka üç numaralı Good Living Muziyeni yazıyoruz bu iki at. İki tane daha at var burada tehdit unsuru olan dokuz numaralı Golden Goal, Daniels ve on numaralı Emoyeni Winiker'le. bir, üç, dokuz ve on.
Dördüncü koşu on dört kırkta Maiden dişi dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar burada. üç numaralı Princess Goldie Craig Zackey ile Banko. Bu sefer banko atacağız bunu arkadaşlar. Ee, tabii burada bir sürpriz gelirse yani beş numara, yedi numara, on bir, on iki. Bakın bu da potansiyel sürprizler, hatta on beş. Potansiyel sürprizler bunlar. Ee, biz burada üç numara banko atıyoruz. Beşinci koşu on beş on beşte Maiden dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz elli metreye çıkacaklar. Evet, burada bir numaralı safkan Uzvano Şanvare ile altı numaralı Art Nouveau Thomas Gatton, beş numaralı Saxon Dynasty Hilengwa. Kesinlikle arkadaşlar yazalım bu safkanı. Kesinlikle yazalım. Ya bu yedinci olduğuna bakmayın. Bu orijin ve bu e, usta bir apranti bu artık. Usta apranti diyorum ben buna Lengva'ya. Ve üç numaralı Firelighter Nicholas Patel mutlaka yazmamız gerekiyor. bir altı beş üç burada. Altıncı koşuya geçtik. Altıncı koşudayız. Ee, Maiden bir koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizler. Burada bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet. Bir numaralı Green Mile Serena Mutle ile ilk atımız. <clears throat> yedi numaralı Ragnar the King Gavin Lerena. beş numaralı Prince Florian Craig Zackey ve dokuz numaralı White Waters burada Thomas Gatton. bir, yedi, beş ve dokuz numaralı safkan. dört tane safkan burası için gayet yeterli gözüküyor şu an arkadaşlar. Son ayaktayız. Son ayakta e, burada e, çok net bir bankomuz var. Bu otomatik bir banko. Şartlı dört kare İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. sekiz numaralı William e, Robertson Ryan Munger'le banko arkadaşlar. Yani bayağı bir sağlam banko. bir sıfır beş ganyan çıkacağını tahmin ediyoruz buna biz. E, öyle bir durum var. E, bu yedi yaşındaki safkan diğerlerinin çok ötesinde gözüküyor şu anda. Bir aksilik olmazsa, üzerinden falan bu Ryan Munger düşmezse kazanmasını bekliyoruz. Ha, İkili konumunda hemen altındaki e, dokuz numara var e, ve yukarıda bir numara var. Yani dokuz ve bir, bunun arkasından dokuz ve biri e, bağlayabilirsiniz. E, dördü bağlayabilirsiniz.
E, hatta çok da e, enteresan bir at söyleyeyim size. yedi numaralı Proud Master var. Yani bunlar bahis oynayacak olan arkadaşlar için sıralı bahis. Yani ben pek girmiyorum o muhabbetlere ama sıralı bahislere falan ama oynamak isteyen arkadaşlar için tabii neden olmasın. E, bir şekilde ya da ikili, sıralı ikili. E, bazen çok, çok seyrektir oynadım yani ama bazen oluyor arkadaşlar o şekilde. Evet, e, bugün başka ne var? Lingfield ve Gulfstream var. Selangor'un da ilave olması lazım buraya. E, Lingfield'i de izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Scottsville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça